Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şahane içi dolgulu ayva tatlısı yapacağız. Bu ayva tatlısı kaymaklı olacak arkadaşlar. Buyurun bu güzel ayva tatlısının yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, üç adet ayvam var. Öncelikle güzelce yıkadım. Kabuklarını bir soyacak yardımıyla tenceremize soyuyorum. Kabuklarını ayvalarımızın altına dizeceğimiz için hiçbir şekilde atmıyoruz. üç adet ayvamın kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Daha sonra o ayvalarımızı bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Ve ortasındaki çekirdekleri çıkartacağız arkadaşlar. Çekirdeklerini atmıyoruz ve ortasına oyuyoruz. Ortasındaki zarı kes çıkartıyoruz ve ayvalarımızın tenceremize düz durması için altında bir bıçak yardımıyla çok küçük olacak şekilde kesiyorum. Aynı şekilde ortasını çıkartıyorum. Uç ve baş kısımdaki çöplerini de kesiyorum ve tenceremize dizdim arkadaşlar. dört adet armut ve iki adet elmam vardı. Öncelikle onların kabuklarını soyuyorum. Daha sonra rendeleyeceğiz arkadaşlar. Elimde böyle armut, elma ve armut vardı. Onları değerlendirmek istedim. Ve rendemin ince tarafıyla rendeleyeceğiz. Öncelikle elmalarımı rendeliyorum. Ve orta kısmını atıyoruz. Dış kısımlarını iyice rendeliyorum. Bütün elma ve armutlarımız bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hepsini rendeledim. Elimle iyice elma armut rendesini karıştırıyorum. Daha sonra ayvalarımızın orta kısmına eşit bir şekilde dolduruyorum bastırarak. Elimle iyice bastırarak dolduruyorum. Gerçekten çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Elimdeki rendelerin hepsini kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de yeterli oldu arkadaşlar. üç adet ayva kullanmıştım. Şimdi üzerlerine iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Eğer çok şekerli seviyorsanız üç yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben her ayvanın üzerine iki yemek kaşığı dolusu şeker kullandım arkadaşlar. Aynı şekilde üzerine gezdiriyorum.
Gerçekten çok şahane bir tatlı arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayva hem sağlık açısından çok faydalı. Evet arkadaşlar, şekerimi de eşit oranda ayvalarımın üzerine gezdirdim. Çekirdeklerini de üzerine kullanacağım. Ve her ayvaya bir çay bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Büyük çay bardağı. Bir kaseme doldurmuştum. Ben yedi su çay bardağı su kullandım arkadaşlar. Yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, suyumuz da tamamdır. Şimdi çıkarmış olduğum çekirdekleri ekliyorum. Hem jölemsi bir kıvam veriyor hem renk veriyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde atmıyoruz çekirdeklerini. Ve ocağımızı alıyorum. Kısık ateşte bir kırk dakika pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlım pişti. Gördüğünüz gibi rengine bakar mısınız, şerbetin rengine? Gayet yumuşacık oldu. Şimdi sizlere servisini yapacağım.
Evet arkadaşlar, ayvamı servis tabağına alıyorum. Şerbetinden de bir kaşık yardımıyla üzerine ekliyorum. Şerbetin de rengini görüyorsunuz. Hemen üzerine arkadaşlar ben kaymak kullanacağım. Kaymakla gerçekten çok güzel yakışıyor. Üzerine Hindistan cevizi ile süslüyorum. Ve servise hazır arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere doku testini yapacağım. Bir bıçak ve çatal yardımıyla keseceğim. Yumuşacık olmuş ve kaymakla o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar, anlatamam. Ben çok şekerli de sevmediğim için hafif böyle yerken mayoş bir tat geliyor. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Zaten bıçakla keserken de yumuşacık, hiçbir şekilde sertlik kalmamış. Bir kırk dakika kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. Mutlaka siz de ayvalarınızı kısık ateşte pişirin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.